Ne oldu yine ya?
Günde diyor 2 kere 31 çek. 3 kere yayın aç diyor. Ya gülme kanka, neye gülüyorsun amına koyayım? Kriterler bunlar. PK atamıyorum yarram. TikTok'ta giremiyorum PK atmaya.
<laughs> Geliyorum, bekle.
Lan hesap alamıyorum, giremiyorum, hala geliyorum diyorsun ya.
Abi nasıl TikTok'a giremiyorsun sen?
Ya yayındayım şu an, kriter koymuş bana. 3 gün yayın açman lazım diyor. Yeni kriter.
Hayır, o şeyden dolayı öyle. Birkaç K şu an senin takipçin?
3500 abi.
Aa, abi 3500 ise Türkiye'deki algoritmada 1K'yı geçtiğin zaman otomatik normal yayın açabiliyorsun. Amerika'dakinin sonu bilmiyorum.
Tamam, sen bana hesabını verme şansın var mı şu an?
Var.
Hangi hesap abi?
Dur kanka, bendekilerin hepsi banlı bir dakika.
Şeyi nasıl yapacağız?
WhatsApp'ta var mı sadece?
Oradan gelen jetonlar sen IBAN'dan atan o zaman.
Ya o sorun değil, ben sana hemen vereyim de şey yalnız inşallah ben çünkü bütün hesaplarım banlı. Bakıyorum bir tek main hesap ban yok.
Sen açacaksın mı bugün yayın?
Bir tane daha var. Evet, açacağım açacağım açacağım. Şimdi hemen sana atıyorum.
Abi o zaman sen açma, ben açayım amına koyayım senin hesaptan ya.
Şimdi main hesaptan mı?
Ha, main açık mı? Bana kalktı mı?
He. Sen hangi hesap istiyorsun?
Main hesap açık mı şu an?
Main hesap açık.
Abi o zaman da Güven Demir hesabından yayında olacağım. Takipçisi falan yükselecek beyler ya.
<laughs> Dur başka diğer hesap var.
Çok prim vermiş oluruz kanka.
Dur bekle.
Çok prim vermiş oluruz. <laughs> Aşırı prim vermiş oluruz kanka. Ha.
Senin canı sağ olsun. Dur bekle, hemen hesap ayarlıyorum sana kanka. 3 dakika süre ver.
Kanka lütfen rica ediyorum ya. Rezil olduk bak, TikTok'un lideriyiz kanka, biriyle konuşamıyorum ya.
Tamam, hemen hemen 3 dakika süre ver, hemen çözüyorum.
Kanka gerçekten bu durumlara düşmemem lazım.
Biliyorum ama bunu sen bana niye söylemedin bana? Şimdi son dakika haber veriyorsun.
Neyse abi, ben WhatsApp'tayım şu an, bekliyorum hadi. At çabuk hesabı.
Tamam, hemen hemen. Tamam, hemen çözüyorum.
Hadi bay bay hadi.
Hadi, hadi.
Şaka mı bu kardeşim ya? Bak güvene fazla jeton atmayın, sikerim belanızı ha. Jeton meton istemiyorum, bedava yayın. Aslan atanı sikerim valla. Amına koyayım şimdi hediyeler dolara. Piştiğini atarlar. Abi çok piç bir chat ya. Çok piç bir chat ya. Hediyeyi kapatıp mı girsek yayına? Ayıp olur lan çocuğun geliri. Manyak mısın? Arkadaşlar yeni YouTube videosu bu arada bugün yükleniyor inşallah. YouTube kanalında Savaş Cebeci ile Ayaküstü 31 sohbeti yayında. Bu gece yayında kardeşim, beklemede kal. Beklemede kal kardeşim. Param bitmedi değil mi? Ya kanka para gelmiyor TikTok'tan. Gerçekten kafanızda çok büyütüyorsunuz la şu TikTok'u. Kanka ben burada dolar harcıyorum oğlum. Manyak mısınız lan? Bana buradan günlük 50 dolar gelse ne olur? 100 dolar gelse ne olur?
Günlük giderim 200 dolar yarram, ne anlatıyorsun? Eğlencesine yapıyoruz biz bu işi. Ne zaman para konuştuk? Ne zaman konuştuk kardeşim size para mevzusu konuştuk ya? Abonelere özel chat. <clears throat> Doğru iş yapıyorum kardeşim. Pizzacıyım ya. <laughs> Ay. Pizzacıyım ya kardeşim. <laughs> Of. Am suyu mango. Leş gibi Starbucks ya. Çok kötü, bunu almayın abi. Ekşi biraz. <clears throat> Günlük 10K. Yok lan günlük 10K. Tamam, Türkiye'de olsam kanka şimdi günlük 50 dolar 100 dolar kazansam haklısın. Çok güzel para. Asabi gibi takılırım amına koyayım. Gez Antalya'ya git, oraya git. Kebap ye, rakıya otur. Anladın mı? Ama kanka şimdi Amerika'da böyle olmuyor. Senin giderlerin var. Anladın mı? Sabit giderim var Amerika'da. Türkiye'de ama ailenin evi, kiran yok, bir şeyin yok. Rahatsın amına koyayım. Tam para yok da rahatsın da ama kafa rahat. Biliyorum Türkiye'de para yok zaten de. Ama ölmüyorsun yani. Burada ölebilirsin kanka. Evin yoksa. Homeless'lar sikebilir seni. O profil kanka bu eskiden açmıştım bir hesap. Fake hesaptı aslında bu. Amına koyayım ya. Sonra kanka bunu böyle yayın açmaya başladık işte. Şu 30 dakikada olsun da kanka kapatacağım ya. Günlük kriter var ya. 30 dakika canlı yayın yap diyor abi. Onu bitirelim bari, 20 dakika kalmış. Öyle gideyim. Tek başıma konuşacağım şu an 20 dakika boyunca. Saçma sapan. Konudan konuya gireceğiz. Arkadaşlar ben herkesle buluşmuyorum yani. Prim yapacak olsam çekecek çok influencer var. Biliyorsunuz beyler. Yani geçen mesela Summer Cem geldi. Mahmut Orhan'la görüşüyorum. Hiçbiriyle YouTube çekmedim yani. Video bile çekmedim. Konu prim değil kardeşim. Konu samimiyet. Şu an mesela yeni açılmış hesaba 1300 kişinin dolmasıdır samimiyet. Anladın mı? Konu bu yani işte. Bunu da bulandırmak istemiyorum hiç. Prim kasacak olsak çok var yani ünlü. Ertan'la video çekiyoruz. Ertan ünlü mü amına koyayım? Yarram ya. Ertan ama Amerikan YouTube'unda bayağı yükselmiş. 50 bin abonesi falan var. Asabi'den al hesap, gariban adam. Hayda. Asabi'yi arayalım o zaman. Dur abi. Yarra yedik ya. Abi şu adamla beni konuşturmayın ya. Her gün niye muhatap oluyorum ya?
Ya abi güvenin hesabını kullanacağım ben ya. Yok. Frenki yemek çöpü. Yarrağım çöp yiyor ya. Yok abi, güvenin hesabını kullanacağım ben. Boş ver abi. Ana hesabına el koy diyorsun. Bu ne amına koyayım, çete yine İbranice bir şeyler gelmeye başladı. Ne abi bunlar? Şımardınız galiba. Evet. Asabi Seyhan Meydanı'nda. Bugün güvenli tekrar mı Saraçhane'ye göndersek acaba? Gitmesi lazım abi. Dur bakayım neredeymiş bu adam? Arayalım mı? Aç lan telefonu. Asabi öldü, Asabi öldü. Hayda. Ölmez ya. Evi neden değişmedi? Kanka evden taşınacağım için evi temizlemiyorum şu an. İnsanlar beni pasaklı falan zannetmiş. Öyle bir şey yok kardeşim. Yerleri süpürüyorum bazen. Evi değişeceğim zaman silmenin mantığı yok kanka. Çıkacaksın evden yani. Taşınacağım ya. Hawaii'ye taşınıyorum beyler. Şimdi anamıza avradımıza küfürler gelir. Hawaii dedik ya. Amına koyayım nasıl gidiyorum falan. Hawaii beyler. Hawaii'ye gidiyorum yakında. İnşallah kardeşim 2 ay sonra Hawaii'de temelli gidiyorum. Yarın gönder. Yok kanka ne yapacaksın ya? Mıncır'a araba çarptı demişler. Mıncır ne yaptı lan? Yaşıyor mu harbi? Ayağım mı gözüküyor? Amına koyayım ya. Şu ayağım gözükünce götüm açılmış gibi hissediyorum niyeyse ya. Sizde de oluyor mu? Yüzün gözükmüyor. Hayır yüzümü demiyorum kanka şey. Ayağım gözüküyor mu şu an? Chatten dolayı mı diyorsun? Gencer şuna evet abi neredesin sen? Bir dakika abi seni bir moderatör yapalım biz ya. Anasını siktiler chat'in yine ya. Şuna bak ya. Kulağın gözükmüyor demiş. Beyler her insanın kusurları olabilir ya. Bu kadar ciddiye almayın bu konuyu. Önemli olan cebinizin kusuru olmasın. Anladın mı? Bu işler boş yani. Sikin uzunmuş, yakışıklıymışsın. Yarrağın kalkıyormuş. Banka hesabında ne kadar var kanka?
Asıl soru bu yani. O yüzden fazla ciddiye almayın yani. Kariyer odaklı yaşayın, boş verin. Fenerbahçe yendi, ne düşünüyorsun? Vallahi kanka Fener'i ben bıraktığım için takip etmiyorum artık. Ciddi söylüyorum bu arada. Fener'le hiçbir bağlantım yoktur. Hiçbir maçını Maçkolik'ten dahi bakmıyorum yani. Skoru kaç kaç bitmiş. Ne oğlum? Huzurluyum. Gayet hayatım iyi. Kafa takacağım bir şey yok. Anladın mı kanka? Kendimi bir şeye bağlamıyorum ya. Aldanmıyorum bir şeye. Biz aldanıyoruz. 10 senedir aldanıyoruz. Ayağa iki posta gitti. Sapık adamsın o zaman kardeşim. Ayağa bakıp 31 çekiyorsan aşağılık bir adamsın. Ömür boyu aşağılık kalacaksın yani. Ay. AKP bayrağıyla derbi kanka alır ya inşallah. Kuponu vereyim size. Yine de ben bak dışarıdan bir gözle söyleyeyim. Hangi maç kanka şu an? Hangi maçı soruyorsunuz? İki takımı söyleyin, direkt skor vereceğim. Beşiktaş Galatasaray mı abi? Beşiktaş yener. Galatasaray'ı tekrar şampiyonluk yarışına sokmak için. Fener'i pardon. Yarış olsun diye, iki rekabet olsun diye. Beşiktaş yener abi. Öğrendik abi artık. Süper Lig'i çözdük ya. Ay, neyse beyler şu futbolu kapatın ya. Karılar da izliyor kardeşim. Geliyorlar, bakıyorlar, mesaj atıyorlar. Boğmayın amına koyayım şu sohbeti ya. Ay. Kanka 12'de yayın dedim de açamıyoruz işte şey. Hesapların hepsi banlıydı. Yaş doğrulaması istiyor bir de yarram. Sanki E-Devlet oldu ya. TikTok'a bak ya. 2 saat 100 kimliğimizi okuttuk amına koyayım. Ağzını aç. Yarrağını kaldır. Kafanı döndür. Gözlerimi okumuyor bir de dayı. Kimlik geçemedik yani. Ondan mı kriter koydu acaba ya? İnceliyorlar galiba şu an yayını. Evet arkadaşlar 31'inde ana hesabım bana açılıyor. 31'ine kadar mecbur. Yani böyle yedek hesapta yayın açabilirim veya açmam yani. Twitch'te de açabilirim ya. Bakacağız. Spring Break suyundan mı bahsediyorsun sen ya? Kick ne zaman? Kick'ten permaban yedik kanka. Sanki yarrağımızı açtık amına koyayım ya. Dur bir dakika, Güven'i arayalım bir ya. Ne yaptı o abi? Bana attı mı o kanka acaba ya? WhatsApp web'e girmedi, bir dakika dur.
Oğlum WhatsApp'ım gözüküyor mu lan gözlüğün şeyinden? Sikerim size ha. Amına koyduklarıma bak ya. Hiçbir şey de söylemiyorlar. Oğlum yapmayın şunu, yapmayın. Dur bakayım bir daha arayacağım Güven'i. Abi ne yapıyorsun ya? Ha?
Yayındayım.
Ama niye yayına geçiyorsun amına koyayım ya?
İşte dedin ya hemen geç diye.
Abi bana hesabı atsana.
Abi 5 tane hesap var. 5 tanesi bağımlı, sadece main hesap var.
Tamam Main hesaptan mı açayım yayın?
Atayım mı main hesap? He, main hesapta açtım. Şimdi seni Zaman ben buradan herkes alırım.
Şeyi ne yapacağız? Jeton işini ne yapacağız?
<laughs> Jetonluk bir şey yok ya. İstiyorsan sana vereyim, sen aç. İstiyorsan seni alayım. İşte insanların
Kanka piçliğine büyük hediye atarlar şimdi ya. 50'yi geçerse alırım. Zaten geçenki köfte parasına sayarsın.
Atıyorum o zaman orijinal hesap.
At abi at.
Tamam, atıyorum.
Hadi hadi.
Ama küfür etme ban yerim can gözünü yanayım.
Abi küfür etmeyeceğim ya, manyak mısın? Ne zaman küfür ettik Güven? Saçmalama, sen de bizi iyice küfürbaz yaptın.
Tamam, hemen atıyorum. Hemen atıyorum.
Hadi hadi bekliyorum. Beyler ana hesabına el koy ne ya? Mafya mıyız? Haraç mı kesiyoruz amına koyayım? El koy yazmış. Oğlum bu kadar barzo olmayın lan. Ne oğlum bu ya, bu kabalık? Ay. Patladı o hesap bir hafta. Büyük ihtimal bir hafta ban yiyecek. Dur bakayım atsın bakayım hesabı neymiş şifresi. Abi gözüküyor WhatsApp ya. Bu ne amına koyayım? Kim şarkı yapmış bana?
Bu ne amına koyayım ya? 60 yaşında karı şarkı söylüyor ya. Bize şarkı yapmış ya. Laf sokuyor ya. Amına koyayım, evli barklı kadındır belki ya. Çocuğu vardır. Şaka mı bu amına koyayım ya? Kanka yapamıyorum şu an. PK'da yapamıyorum. WhatsApp'ı bekliyorum. Güvenden mesaj. Allah'ım ne hesabı atıyorsun? At artık şunu ya. Abi atsana artık şu hesabı ya. Ne?
Şifre iste. WhatsApp'a bak, hemen atıyorum WhatsApp'a.
Tamam niye atmıyorsun abi hadi.
Yo yo tamam kanka şey, bir dakika baba. Tamam.
Ana hesap mı kanka?
Evet, tamam. Kanka kurban olayım. Küfür etme, küfür etme gider. Sadece tek bir hesap, başka bir hesabım yok.
Kanka küfür etmeyeceğim ya, manyak mısın? Türk hesabı değil mi o?
Ha, Türk hesabı. Yemin ederim var ya, küfür edersen biter gider.
Yo yo tutarım kendimi ya, rahat ol. Ağzımı kapatacağım yani bu sefer.
<laughs>
<laughs> Attın mı sen?
Şifre istedi benden. Şifreye giriyorum kanka. Şey için.
Tamam. Tamam kanka.
10 saniye, 10 saniye sonra sen de 20 saniye.
Tamam kapatma, arama kalsın ya.
Tamam kalsın, bir dakika yazıyorum.
Mesajları siliyor değil mi?
Yok yemin ederim mesela bilmiyorum. Vallahi billahi.
Güven bir de şu Instagram profilini değiş baba ya.
Şifre. <laughs> Kanka sana şimdi attım. Bu kullanıcı adı. Şifre, şifre de bu.
Asabi senin raconun üstüne R yapmış. Ya gariban adam korkuyor kardeşim, ne yapacaksın?
Kanka WhatsApp'a attım.
Nerede, attın mı? Bir dakika gözlüğü çıkarayım da WhatsApp'ı görüyorlar.
Attım attım WhatsApp'ta şu an.
Evet.
Ha o zaman dur Instagram'a atayım.
Tamam geliyorum, dur kanka. Abi şimdi bu hesaba girerken kod istiyor mu senin telefon?
İşte bu şifreyi isteyecek kanka. Şifre de sende.
Tamam dur bekle. Beyler o hesaptan yayına geçiyorum, hadi bay bay. Beyler o hesaptan yayına geçiyorum, hadi bay bay.